Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size öyle güzel bir dua öğreteceğim ki bu duayla hiç kimseye muhtaç olmadan borcundan kurtul. Değil mi? Kulağa ne kadar güzel geliyor bak. Çünkü gerçekten dua çok etkili bir dua hocam. Hüseyin hocam bu duayla ben de meşgul olmak isterim. Bu dua benim de hayatımda olsun isterim diyen kardeşlerim. Hocam iyi dinleyin beni. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazıp toplu duaların bereketinden hissenizi, nasibinizi almayı unutmayın inşallah. Bak her kimin yüklü böyle çok borcu olur, fakirleşirse, borç olan yani borcu olan kimse bir yardım edecek, efendime söyleyeyim ve destek çıkacak birini bulamazsa, borcunu ödeyemez hale gelirse, bak öyle bir isim vereceğim ki, öyle bir dua dinleyin. Hem duayı öğreteceğim hem de çok büyük bir sürpriz var hocam. Bak öyle bir esma vereceğim ki bu esmayı adetsiz olarak okusun ve üzerinde taşısın diyor. Böyle yaparsa eğer Allah Teala bu kişinin borcunu ödemesine yardım eder. Hocam Allahu Teala bir insanın borcunu ödemesine nasıl yardım eder? Hı? Nasıl yardım eder biliyor musun? Kendisine hiç böyle olmayacak bir yerden bir rızık kapısı açar. Ve o kişi kimseye muhtaç olmaz. O kişi insanlar huzurunda, insanlar indinde güvenilir birisi olur. Ve Allah Teala kendisine öyle bir zenginlik ihsan eder ki, diyor ki ölünceye kadar bu hal kendisinden gitmez. Ama burada şunu da söylemek lazım. Böyle yapan kişi bu ismi şerifi zikretmeyi terk etmemesi lazım. Yoksa Allah korusun bir yerde okumuşum şey diyor. Evvelki durumundan daha kötü de olur sonra. Ya o mala mülke kavuştuktan sonra da bu duaları yine okumak lazım yani, anladın mı? Yani böyle hiç ummadığın, eline yüzüne bakmadığın <laughs> bir yerden gelen bir rızık kapısına hazır mısın? Borçtan boğulmuş, sırtını yaslayacak bir destek ararken içini yalnızlık sarmış olabilir. Ama işte değerli kardeşler, Cenab-ı Allah'ın Ya Mennan esmasını biliyor musun sen? Ya Mennan. Bak Ya Mennan esması tam burada devreye giriyor işte.
Bu esmayı belli bir sayı olmaksızın diline al, terk etme, pes etme, şikayeti bırak. Çünkü Ya Mennan esmasını okuyan Allah'ın sınırsız ihsanına ulaşır. Hiç ummadığı yerden kapı açar ona Allah Teala. Borcu ödenir, yüzü güler. Ama bunu bırakmayacaksın bu zikri, tamam mı? Çünkü evvelkinden daha beter olabilir. Allah korusun diyor yani. O borç yükü yine kapına gelebilir. Unutma, Rabbimizin ismi bir ömür yeter sana. Ya Mennan, Ya Allah, Ya Mennan, Ya Allah, Ya Mennan, Ya Allah. Bak önemli değerli kardeşler, Ya Mennan esması. Bunu değerli kardeşlerim adetsiz okuyun. Büyük fayda görürsünüz. Bize de dua edersiniz. Bak ben kime anlattıysam, ya hocam bu esmaları bırakmayın diye kime söylediysem diyor ki Hüseyin hocam Allah senden razı olsun. Hatta çoğu da bana kızıyor bazen, şey diyor. Ya hocam bunu sen niye bana daha önceden söylemedin diye. <laughs> Şimdi İdris peygamberimizin duaları var hocam. 40 tane bu duaları Allah Teala ona öğretmiş. O duaların içinde de şifreler var hep. Bak bu Ya Mennan orada da geçiyor. Diyor ki Ya Mennan zül ihsan kad amme kullel halaik mennehu. Bu kadar. Bu duada da mesela Ya Mennan esmasının bir şifresi var, bir sırrı var burada. Kardeşler Mennan esması eğer adetli okuyacaksanız, sayılı okuyacaksanız <coughs> pardon, her gün 99 defa. Ama adetsiz okuyacaksınız 2 dakika, 3 dakika kadar. Müsaitliğine göre 1 dakika, 3 dakika. Onu sen ayarla. Bunu okuyun. Bir. İkincisi abi boynunuzda bir tane dua kolyeniz olsun ya. Bak bu dua kolyesini size tanıtayım. Akik taşı, kırmızı akik taşı, bu Yemen akiğidir. Hadis-i şeriflerde kim üzerinde bulundurursa Cenab-ı Allah onu kötülüklerden korur diyor. Onun işi gücü rast gider, akıbeti hayır olur. Akik taşı negatif enerjileri adeta bir antivirüs gibi vücuttan böyle uzaklaştırır, korunma mekanizması oluşturur. Değerli dostlar, bu akik taşının ön ve arka yüzünde iki tane dua yazdık. Etrafı 925 ayar gümüş çerçevesi, kabzası. Duaların da faydası çok büyük. O İdris peygamberimizin 40 duası var dedim ya size. Arkadaşlar o dualardan iki tanesi işte burada yazıyor. Birisi dünyalık sıkıntılar diyeyim size. Yani mesela maddi sıkıntılar. İşte örnek veriyorum borcum çok, derdim çok vesaire diyenler. Nereye el atarsam atayım elimde kalıyor diyenler. Hocam hangi işe giriştimse sonuç hüsran diyenler. Borcum derdim bitmiyor, hatta bitmediği gibi daha da çoğalıyor diyenler. Bak bereket kapılarınız açılsın. Ne dedik? Cenab-ı Allah öyle bir kapı açar ki ummadığın yerden.
Ya ummadığın yerden hocam. Borçtan kurtulursun. Sırtını yaslayacak bir destek ararsın. Cenab-ı Allah bir destek açar sana. Bir kapı açar. Ya bu esmalar, bu dualar çok önemli. Diğer dua ne? Tam birisi borçtan, dertten kurtulmak için, zenginlik için vesaire, maddi sıkıntılar için. Abi diğer dua da manevi, ruhi, psikolojik sıkıntılar, ailevi sıkıntılar, bunalımlar, kötü huyu, o kötü alışkanlığı olanlar, arkadaş çevresinden kaynaklı vesaire böyle kötü durumları olanlar. Ya hocam benim yıldızım çok düşük, benim enerjim çok düşük, ben çok göz değiyor bize, çok nazara geliyoruz biz. Eşimi, aramdaki muhabbeti, işimi, kazancımı, mutluluğumu çekemeyenler var. Bize haset edenler var, bize nazar edenler var. Kötü gözleriyle, kötü pis nefesleriyle böyle bizi yıkmak isteyenler var. Sen de duanı tak boynuna. WhatsApp'tan yazın bana hocam. Kısmet yollarım kapandı diyenler, blokajlar var diyenler, evlenemiyorum, iş bulamıyorum diyenler, eşimle geçinemiyorum diyenler, çocuğuma söz geçiremiyorum diyenler vesaire. Bak şu dua kolyesinden erkek kadın herkes alabiliyor, herkes takabiliyor. Kaçırmayın bunu bir. WhatsApp'tan bana yazın. Bu dua kolyesinden alan herkese <clears throat> yanında 208 sayfalık bu dua kitabını ben hediye edeceğim size. Bak radyoda, burada internette, televizyonda anlattığım benim bir sürü dua var biliyorsun. Diyorsunuz ki hocam bu duaları biz nereden bulacağız? Bunların yazılı hali varsa parası neyse vereyim alayım hocam, ücret önemli değil diyorsun. Al para mara istemiyorum, sana bedava yolluyorum. Kolyenin yanında bu kitap size hediye, tamam mı? WhatsApp'tan yaz bana. Hayatın boyunca okuyacağın duaları göreceksin. 3 tane dua afişi. Evimde bereket istiyorum diyenler, eşimle muhabbet istiyorum, çocuklarımla muhabbet istiyorum diyenler, kötü gözlerden, kötü insanlardan uzak olmak istiyorum. Yuvamı, ailemi, sağlığımı, mutluluğumu, hayatımı korumak istiyorum diyenler. Bak 3 tane dua afişi. Al, evine as, güzelliği gör. Peygamberlerin duaları, Kur'an'daki ayetlerden dualar hep. Ondan sonra büyük fayda görürsünüz. Bana da dua edersiniz. <laughs> Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.